Zavallı bozo ya. Gel gel oğlum, gel gel gel. Beşiktaş gel gel. Arkadaşlar hayırlı geceler. Bugün şu an saat 12. Yarın Abdullah Gül'ün hayvanlarını şeye götüreceğiz. Hadi bunu çıkartayım buradan. Allah. Kuzularını yarın pazara satmaya götüreceğiz. Acaba bu gece ne yapacağız biliyorsunuz. Bu gece gece mesaisine kalacağız. Hayvanlar sabah 4'e kadar biraz yesin ki pazarda göze gelsin. <clears throat> Zaten güzel hayvanlar da ama sadece sabah gidersek ne olur? Seksi ayakkabılarımı da aldım. Sabah erkenden aç karnına giderlerse fazla bir şeyler olmaz, böyle göze gelmezler. Ama tok gitseler ne olacak? Şişman görünecekler. Gideyim Abdullah'ım, gideceğiz. Ya Allah, bismillah. Evet, yavaş yavaş inelim inelim. Aha sağ. İyi açıldı. Aha bozu havlıyor. Bozo. Geldin yine mekanına bozo. Abdül Kadir. Çay var Abdullah. Çay içecek gidelim o zaman.
Ha işte.
Yok.
Ha tövbe etmişsin değil mi?
Vallahi. Hadi tövbekarım. Tövbekar Necmi.
<laughs> Bombacı.
Saat kaçtır?
Saat 12 olmuş herhalde.
Bir de çıkarsak tam idealdir.
Ha.
Vallahi.
Bir de çıksak bir
Dede Şam'a mı gidelim, Dede Diren'e mi gidelim sence? Dede Şam'a gidelim bence.
Berkler Dede Şame'de duracak.
Ahmet Tef.
Ha.
Vallahi.
Hepsini.
Tabii canım. Sabah kim burası bu ayrı getir, onu ayrı getir.
Berkemi.
Gışı bu tef.
Ha.
Vallahi bak sana çile. Kuzu hayatta otlamaz.
Yani yine ne tefrütan iki ve tekrar. Yarın o kadar hepsini size tek tek yükleyeceğiz.
Hadi. Mecbur artık. Hadi şurada uyuyalım, sabah gidelim. Değil mi arkadaşlar? Çok sıcaktır bu çay. Her 3 saatte içilmez.
Az bir terlik ama meydanı.
Leca ayakkabı gidiyor tek geleceğim tura. Ben terliğimi ayakkabımı getirmişim yeğenim. Çabuk ol da geçtir.
Abi.
Kapıya doğru gel yeğen. Gidelim artık. Burada saat 1:30 oldu ya. 1,5 saat evde oturmuş çay içiyoruz. Ne ara hayvanı çıkaracağız, ne ara doyuracağız, ne ara getireceğiz, ne ara gideceğiz.
Poşeti atarız da.
Sen ben de tut onu. Bu nedir?
Abi bu normal fenerdi.
Onu bırak buraya.
Börek mörek.
Onu tut, o düşecek yegen.
Bin şimdi. Gidelim. Sivrisinek ilacı orada değil mi?
Bu hiç çadıra girmemiş mi?
Az çaçım tarafı <laughs> paçalı paladım.
Ha.
<laughs> Kur'an-ı Kerim. Aa. Sen görev adamısın bu gece. Seni nasıl götürüyorum hayvanları?
Ben gece içiyor musun? <clears throat> Ben gece ikiye kadar burada içiyorum.
He? Mızo, mızo, mızo. Hava bugün altından rüzgar var değil mi?
Hava bugün biraz esiyor ya, iyidir.
Gece zindanın annesi ne haber? Abi kulübü burada yapacağız ha.
Nerede?
Abi buradan yol diyor.
Yok arka tarafa.
Yok arka taraf olmaz.
Ha.
Vallahi. Arka tarafta şey var. Bizim. Arka tarafta güneş vuruyor. Tamam işte. Ey almışsın he namus.
Arabadan üzmüş.
Tam burada abi. Tam burada yapacağız.
Yok.
Valla tam
Çadırın yeri oradadır. Kokusu cartı cürtü bitmez.
ne çadır yiyorlar. O burada.
Ben açtım tekrar. Bağlarız birbirini. Gece kızım.
Hemen çıkacak mısın yoksa? Çıkalım ben hemen dalga.
<coughs> Vallahi çık.
Bu bozun.
Bozuya bir bakak. Bozun durumu nasıldır?
Şeref var diyor bozun.
Bir şeyler yemiş mi acaba?
Yok lan. Yemiyor lan.
Hiç ağzını değdirmemiş. Mızrak. Dur kızım dur.
Gel. Gel içeri gidelim.
Tamam.
Bir çadıra gidelim. Onu neyse hemen gel der bizi kısıp hemen daha yok.
Ya içeri dolar vallahi. Işığı kapat gir içeri.
Şöyle
Işığı kapat gir.
hemen kapat hemen gidelim. Yok yer yok.
Ya telefonu.
İşte onu kapat. Çabuk çabuk çabuk. Geldik çabuk gel. Zü. Ay, ay. Evet çay doldur. Merhaba kitap.
İçeride böyle tuhaf bir koku var.
Aynen onun kokusudur.
Herhalde eti içeri bıraktık ya.
Evet şöyle ki. Bu nedir?
Bıraktıklarımızı.
Aa, bu nedir abi?
Bu ekmek falan.
Kim bunu getirmiş?
Bugün ben kaldım ya. Dedim kalacağım. Bardaklar nerede?
Bardak yok ki burada, var.
Var var.
Konuşacağım. Gostetka.
Bu kimeydi?
Keçidir o da.
Ben kullanmasam 2 gün atar beni.
Bana şans dayanmıyor ki.
Nerede şu video?
Ama çalışıyor da telefon çalışıyor da yeğen. Telefon habire video çekiyor. Her dakika.
Benimki de ben de hep video izliyorum.
Ya ikisi aynı şey değil. O bitmiştir.
Bir de bu mizgini derlerdi.
Baba sabah gelecek değil mi?
Gelir ya o işte. O zehirliydi ya.
Ha.
Vallahi Kur'an onun sırtı kırmızı.
Ez ciga xwe yeynim o zaman.
O sırtı kırmızı olanlar zehirlidir.
Onun zehrini içeceğiz. O zaman sabah sen geleceksin, o gelecek. O gelsin bence.
O gelsin, ben de gelsem o saatte olur ama benim tekrardan...
Dönün ama dönme olmuyor.
Ha?
Dönme olmuyor. O gelsin. O durmaz çünkü biliyorsun.
Tamam. Olur, o sıkıntıyı nerede çıkartacak? O durur. Sabah 8-9 olsa Lebe hana bir şey mi?
Biz yapamayız. Durmaz artık. Ayrıca biz niye mi? Çünkü hiç uyumayacağız.
Ya ben gelirim, onları satsam gider evden tekrar bir iki saat dinlenir gelirim.
Ama geç olur. Ters düşüyor biraz. Ha bakalım, Allah büyüktür. Gece o eti bozu yemiyor. Aha yavru işte ha. Aha zindanı görüyorsunuz ha. Tam burada. Boz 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 boz. Dediyse habloğa giriyor. Adamdan önce gel, hem bir tane bexa vakatine budur.
Ha?
Adamdan önce gel.
4'te buradayım.
Saat bu kaçtır?
Saat 2.30'dur. 1,5 saat otlayacak. Gerçi serindir. Sonra bize ne yeter?
Şey yap. Bir saat azdır ola.
Ha?
Bir saat az değil mi?
Yok.
Ha.
O var da pişki bize ne bir buçuk saatte onları balon gibi ederim.
Şov.
Ya o geri zekalı koyunu götürmeyeyim.
Hangisi?
Eğer aşağı masa paradım yine. Onu da unutacağız.
Urra viska mı tecavüz viska kır. Oho. Aya. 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 Oho. Oo. Aya. Aya. Hadi kızlar, hadi hadi. O bela jerati. Ben hayvanları suya götüreyim, sana çıkar.
Buz gel, buz gel, buz gel. Gel, gel, gel. Tipu attanın bozuyoruz. Oho. Kuru hiçbir şey yemiyor namussuz ya. Uğurlar ola. Uğurlar ola Abdül. Bozu yerine geldin. Ha bu eti yine boza getireyim, ben de gidip uyuyayım biraz. Abdullah da gitsin göreve. 3-4 yıldır hep ben çıkıyorum, artık yeter da. Yorulduk da birem. Billah billah. Abi Allah'ım yoktu, ne yapalım? Abdullah kızı da gitti. Oho leli, oho leli. Oho leli.
Mutlu sonla ayrılıyoruz.
Mutlu sonla ayrılıyoruz. Aşkı Anisa nasıl seviniyor sabah sabah gençler. Hay, no yok saç katıyorlar, seviniyor. Bir öyle. İyi saya. Ey peri ben böyle Bitcoin ketke. Beyaz melek ame. Ben şimdi çaya gideceğim arkadaşlar. Abdü'za vallahi Abdü akşamdan beri hiç uyanıktır, hiç unutmuşum. Dedim Abdü sen uyu, ben gideceğim. Bu gece de çayımızı sulayacağız. O biraz dinlensin. Ben de gideyim Şahin'ime bir tane iğne alayım. Veterinere gidelim. Sonra hayvanlara gidelim. Şahin'in iğnesini vuralım önce bir tane. 3 tane iğne aldım Şahin'e. Bu göğsündeki hırıltı için. Sonra hayvanları alıp gidelim aşağı. Ne beri bani kuba. Konta da burada alayım. Avlu atayım. Ya bakalım Bozo nerede? Bozo, Bozo, Bozo ne yapalım acaba ya? Üf, diyorum vermeyeceğim. Sonra düşünüyorum sanki yanlış mı yapıyorum diye. Kendisi aç olsun yesin diye ama. Kızlar. Tamam geliyorum, bekleyin. Olmazsa Bozo'ya bugün biraz süt verelim. Az bir şey. Aha. Yarın yine vermeyelim. Şahin nerede Şahin? Şahin! Geçmiş olsun Şahin. Hadi boza bakalım arkadaşlar. Olmazsa boza biraz süt verelim ya. Hayret olsun içindeki hayvan sevgisine.
Kızlar bakın size su da çıkaracağım. Acelesi yok. Daha su vereceğim size. <clears throat> Boz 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 boz. Bozun etini acaba hangi köpek yemiş? Bence gece yemiş. Beni beni o ne gece. Bozo. Bozo gel sana biraz süt vereyim. Ya acaba yiyeceksin yemeyeceksin? Gel kaçma gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Hayır oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum gel hadi gel. Gel buraya gel gel. Gel gel. Gel burada gel burada gel. Burada yanımda gel. Yanımda gel yanımda gel. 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 Gel Goma gidelim. Seni ameliyathaneye götüreyim. Ah dedim ağladım. Yarım. Gel gel gel. Gel gel gel. Kalk. Hadi gel. Namussuz. Gel. Yerden kalkamıyor kahpe. Gel gel. Gel. Takat yoktur da. Bir şey yemiyor. Gel gel. Gel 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 buz gel buz gel. Gel. Hadi. Namı ciga xuyun yeri valla. Gel. Gel. Hadi gel. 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 Zavallı bozo ya. Gel hadi gel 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 gel. Beşiktaş gel gel. Hadi gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Ya ne yapıyor lan? Kendine bak gördünüz mü? Acındırma durumuna atıyor. Gel Bozo gel. Gel sana bir süt vereyim gel biraz kendine gel. Oğlum hadi ye hadi ye hadi ye oğlum hadi hadi hadi. Tüh Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Gideyim bunun şeylerini getireyim. Ne istiyor? Zorla yemek yedirme aletlerini. Üf, köpek iyice sıkmaya başladı artık yemin ederim. Dedim belki 2-3 gün vermem kendisi yer ama yemiyor kardeşim. Böyle olmaz ki. Gel. Gel gel gemile gel yanıma. Dom dom kurşunu. O titik nerede? Titik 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 titik. Bunun ağzını böyle keseceğim. Zorla vereceğiz artık. Böyle bir şey yok. Hazırsın bu. Afiyet olsun bozo. Evet bir üstüne döktün çocuk gibi ama olsun bir şey olmaz.
Bir banyo ettireyim sana Bozo soğuk suyla. Aynen, bir de soğuk suyla banyo ettirelim. Bozo'yu her gün banyo ettireceğim. Her gün her gün. Çünkü dün banyo ettim, biraz kendine geldi. Artık mecbur yavaş yavaş iyileştireceğiz bu namusu. Yok da imkanı yok. Gel gel gülüme gel. Gel Bozo gel. Gel kalk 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 hadi kalk. Bozo sanki hiçbir şey yememiş. Neyse birazdan gene sana vereceğim. 5 tane keçi sağıp verdim arkadaşlar. Gel yanıma gel gel. Neyse boş ver, güç götürmeyeyim. Dur seni açayım bekle. İpini sökeyim. Namussuz Bozo. O suyu çıkarayım, bu hayvanları alıp götüreyim, hayvanlar perişan oldu. Vay vay delo delo. Yine kusmuş bak, bir tane burada kusmuş. Bir tane de burada kusmuş. Öl amına koyayım. Canın cehenneme. Amına kodumun köpeği. Nalet oğlu nalet. Yavaş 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 yavaş. Nasıl susamışlar. Hayvanlar biraz yesin. Bu arada bugün kepçeciyi getireceğiz. Aha. <clears throat> Çayırımıza su getireceğiz. Çayırımızı sulayalım, bir an önce biçelim Allah'ın izniyle. Ki şey olsun. Ne ismi? Biçelim, bir daha çıksın, hayvanlarımızı bırakalım. Diğer çayırımızı da artık 2-3 sonra sulayacağız. Sırası var. Vay kaç hadi be. Başı orta sararmış ha. Çayır resmen ağlıyor, benden su istiyor. İnşallah bugün getireceğim. O çayırı en az bir nereden bakarsanız 7000 dolara çevirmeliyim. 7000 dolar. Dolar, dolar, meke, dolar. Bakın şu ortası sararmaya başlamış. Hamza da sigarada Hamza'ya bak, Hamza hayvanları bu benim çayırın arkasına getirmiş. Ben dedim yabancıdır. Bakın nereden geldim bu sıcakta. İyi dur ona su vereyim. Hamza! Var var. Ov he ov. Ov he ov. Tamam, suyu varmış. Neyse gidelim.
Ha, namussuz Hamza ya. Hadi hadi. Artık gidelim. Saat 12 oldu ya. Beynim pişti. Çıkıp eve gideyim, zaten bir saat sonra kepçe gelecek, bu sefer çayırda çalışacağım. Gideyim bir ön hazırlık dinlenmesi yapayım. Girin kızlar içeri. Bozo, sana şimdi biraz daha süt vereceğim. Az bir şey vereceğim. Belki demin çok verim diye kustu ha. Gerçi yok değil mi? Alakası yok. Zaten o namussuzdur. Ya ya. Hadi içeri gidin, ben gidip çay içeceğim. Üf. Ya ya. Ya ya. Hadi gidin ben kuru, bu hayvanlar ne kadar aptaldır ya. Siz ne kadar koyunsunuz ya. Kardeşim. Ya ya. Kızak ye ve gari valla. Ya ya. Miryemi ve goh yerden ayağımı kırdı namussuz. Girin gölge, hadi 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 hadi. İyi, bu namus bana vuracak. Şşt, o da Şahin'in oğludur ha. 3 tane oğlu var bende bu sene. 60 tane oğlu var, şey çocuğu vardı, sadece 3 tanesi hoşuma gitti. Bir onları bıraktım. Diğer hepsini tıraş ettim. Bir Allah sizin belanızı versin sizi bir. Gel! No, kırreke. Ya ya. Şu şeye bak. Şila ve Lucy'ye bak. Bu ismi Lucy'dir, bu da Şila'dır. Kızım da git de kızım. Ha, su içiyorsun, pardon. Pardon, özür dilerim. Ağzı da yetişmiyor. Hadi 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 hadi. Üf. Bingol şevdi mejdumani ağlama ağlama. Ya ya. Ya ya. Bu sene keçilerden nefret ettim. Ben yemin ederim var ya. Dur Bozo'ya biraz süt vereyim gideyim. Bozo günahtır. Lanet olsun bu içimdeki hayvan sevgisine. Oho, bizim o keçinin de memesi. Tekrardan afiyet olsun Bozo. İnşallah kusmazsın.
Bu sefer az verdim arkadaşlar. Şunu doldurdum. Yani 1 litre. Birkaç dakika yanında bekleyin. Bakın ne yapıyor. Bu smoking kilisi içene kadar. Yani Sevkara kedi inşallah kusmaz. Ama vallahi öyle sıkıldım artık. Öyle bu durumdan sıkıldım. Bakın 90 gündür böyle. 95 hatta 100 güne doğru gidiyor. Her gün her gün her gün kardeşim yeter ya. Allah'ım bir şifa ver artık ya Rabbi. Gerçi verdi şifayı. Diğer şifayı da ver Allah'ım. Hadi bozu görüşürüz. İnşallah kusmazsın. Gözüm üstünde ha. Tamam. Namussuz. Kızlar birazdan görüşmek üzere inşallah. Size bol dinlenmeler, bol kilo almalar. Sakın kalori yakmayın. Unutmayın sizler birer koyunsunuz. Hadi goodbye. Yaya, yaya. Kırane, kıran. İyi ya. Tüh lanet olsun size. Yaya. Kırı bu keçilere ya. Lele beni bani kuber, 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 meke, kuber, e, hu, e, e, e. Bakayım namus kusmadı. Yok. Dur bu suyu götüreyim. Buzluğa koyalım bence. Çünkü burada çiş gibi ısınmış. Akşam getiririz. İçeriz. Beyaz melek akışık. Kıbar kıbar meke. Çayın iğnesi. Nerede? Vay delikanlı gönlüm, sen bu kurşunu yedin. Gitmenin zamanı geldi. Kepçeci de arıyor diyor. Fırat gel, yoldayım. Motorum da. Kepçe atalım bunu götürelim. Azap bunu tamam. Tamam. Mesela hani şurada yapalım. Şurada da yapalım. Şurada da. Çalgıcı karısı Rüstem. Kumarcı karısı Rüstem. Esnaf karısı Rüstem, Rüstem. Oo, nasıl bir rüzgar var ya bey. Ey, yapçı.
Maşallah. Adam onu öldürdü resmen. Hadi bro. Güzel. Oraya dök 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 dök. Burayı da temizleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü niye biliyorsunuz, su aşağı doğru gitmiyor. Kuru nasıl bir rüzgar var. Kuru erku. Leni doike baba. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam. Çocuk işi biliyor gençler. Azabı ansa. Olmuş o adımız. İşimiz bitti gençler. Çok şükür, çok şükür. Ohoni. Berxi dayika. Şimdi oraya yere gideceğim. Şarjım bitiyor kardeşim. Ne yapacağız ya? Neyse hele bakalım. Şarjım 2 oldu. Gideyim şarjımı takayım. Hani çizmelerimi giyeyim. Şarj da o ara biraz alsın. Ondan sonra aşağı gideyim. Mesai başlasın. Yani Oo! Abdullah da gitti oraya. Çelxi. Sokaklara. Çizmelerim nerede işte? Hadi başlayalım. Goro bir tane video çektim yemin demin. Vallahi billahi var ya. Olay olay olacak o video. Belki de olmaz bilmiyorum. Ben abartıyorum, belki olabilir. Ama çok şahane bir video. Bir fareyle alakalı. Bozo nerede? Bozo. O demin yine kızmış. Aynen kazemez nereden Bozo? Kahpenin çocuğu. Boz gel boz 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 boz. Bozo. Senden bir bok olmaz Bozo. Yağmura, çamura, boza, toprağa. Cehennem. Nasıl bir yere girdik ya? Domuz domuz burada çıkarsa var ya, yemin ederim para parça eder bile. Yani buradan gideyim. Şarjım da 3 arkadaşlar. 4-5 saatte anca dönerim çiftliğe. Yolumuz uzun. Uykum geliyor. Neyse.